Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedinil emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Hasan en-Nedvi'nin, büyük alim Hasan en-Nedvi'nin kaleme almış olduğu Sîretu Hâtemi'n Nebiyyîn kitabımızın altmış ikinci dersiyle beraberiz. Değerli kardeşlerim, biz bu dersimizde ne yapıyorduk? Onu kısaca hatırlayalım. Bizler bir metin tahlili yapıyoruz, metin analizi yapıyoruz. Bu dersimizde e, orta derece özellikle Arapça bilenlere daha çok e, yönelik bu kardeşlerimiz Arapçalarını bu metin sayesinde pekiştirecekler. E, hakeza bazı kaydı ve kurallar, dil bilgisine ait bazı kaydı ve kurallar öğrenecekler, pekiştirecekler. Yine aynı şekilde e, siyer kitabımızda geçen e, Arapçaya dair, özellikle güncel Arapçaya dair yeni kelimeleri öğrenerekten kelime ha haznelerini zenginleştirmiş olacaklar değerli kardeşlerim. Dolayısıyla biz bu dersimizde mümkün mertebe kalem ve defter kullanacak şekilde, yani yabancı kelimeleri veya farklı bilgileri, yeni edindiğimiz bilgileri not edecek şekilde e, dersimizi dinlemekte fayda var değerli kardeşlerim. Tabi e, şunu da yenileyelim. Dersimiz bir siyer dersi, daha doğrusu siyer üzerinden bir metin tahlili olduğu için bol bol Peygamber Efendimiz'e de salavat getirmiş oluyoruz. Bu, bu vesileyle bu hayra da ortak oluyoruz. E, bu hayrı da elde etmiş oluyoruz değerli kardeşlerim. Şimdi Fethu Mekke'te diyoruz. Yani Mekke'nin fethi. Evet. Hâzâ fethu Mekke'te. Ee, burada gizli bir mübteda var. Fethu e, o mübtedanın haberidir. Mekke'te de mudafu ileyhidir. E, mudafu ileyhidir. Niye peki mecrur değil? Çünkü mudaf ileyhi mecrur olur. Niye fethu Mekketi dememiş? Çünkü Mekke değerli kardeşlerim e, ismu alemdir. Özel bir isimdir. E, gayrimunsarıftır. Dolayısıyla gayrimunsarifler de fethesini neyle, e, cerresini neyle alıyordu? Kesreyle değil, fetheyle. Temhidun, mehhede yumehhidu temhid. Yani hazırlık manasında li fethi Mekke'te. Mekke'nin fethine bir hazırlık. Bakalım. وَلَمَّا تَمَّ أَمْرُ اللّٰهِ فِي دِينِهِ وَفِي عِبَادِهِ. Ne zaman ki Allah'ın emri dini, dini açısından ve kulları açısından tamamlandı. Arada en yedhula Resulullah vel muslimune Mekke'te. İstedi ki Müslümanlar ve Peygamber Mekke'ye giriş yapsın. Ve yutahhirul Ka'bete minel evthani. Ve Kabe'yi putlardan ne yapsınlar? Yutahhiru, temizlesinler. Evthan ve senin çoğulu putlar manasında. Fetekûne mekânen mübâreken ve huden lil âlemin. Evet, mübarek ve insanlık için bir hidayet mekanı olsun diye.
Ve yu'idu Mekke'te ila ma kanet aleyhi fetekûne mesâbeten linnâsi ve emna. Ve yu'idu ve döndürülsün Mekke'te, döndürsünler Mekke'te Mekke'yi ila ma kanet aleyhi. İlâ ma kanet aleyhi ne demek? Eski haline. Eski hali nasıldı? Hanifti. Eski hali Hazreti İbrahim ve İsmail'in inşa etmiş olduğu tertemiz haliydi. O hale dönsün diye. Fetekûne mesâbeten. Mesabe değerli kardeşlerim insanların odak noktası. Ve emna, insanlar için bir odak noktası olsun, ibadet noktası olsun ve emniyet ve güven yeri olsun. Şimdi nakdu Beni Bekrin ve Kureyş'in el hilfe. Mekke'nin fethine hazırlık nasıl oluyor? Mekke'nin fethi nasıl gerçekleşiyor? Adım adım onları anlatıyor. Nakdu Beni Bekrin ve Kureyş'in el hilfe. Hilf anlaşma, nakd bozma. Anlaşmayı bozması Benu Bekrin ve Kureyş'in. Bakacağız, bakacağız şimdi. Şimdi bunlar Hudeybiye'de, Hudeybiye'de değerli kardeşlerim bir anlaşma yapmışlardı. Anlaşmanın iki tarafı vardı. Müslümanlar ve Kureyş. Ama e, anlaşmanın bentlerinden bir tanesi de, şartlarından daha doğrusu bir tanesi de değerli kardeşlerim neydi? Bu anlaşmaya sonradan dahil olmak isteyen kişiler, daha doğrusu kabileler de eklenebilirdi. Beni Bekir kabilesi de Kureyş tarafını tutmuştu bildiğiniz üzere. وَقَدْ هَيَّأَ اللّٰهُ لِذَٰلِكَ أَسْبَابًا. Allah-u Teala Mekke'nin fethi için bazı sebepler, esbab, sebebin çoğulu, bazı sebepler hazırladı heyye'e. Ve sa'adet aleyha Kureyşun. Kureyş de Mekke'nin fethedilmesine ne yaptı? Yardımcı oldu. Bu sebepleri ortaya getirdi. Dolayısıyla yardımcı oldu aslında. Ve kâne kad tekarrara fi sulhil Hudeybiyeti, bildiğiniz üzere Hudeybiye anlaşmasında karar kılınmıştı. Enne men ahabbe en yedhule fi akdi Rasulil akdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Peygamber Efendimizin anlaşmasına dahil olmak isterse ve ahdihi feale, bunu yapardı. Ve men ahabbe en yedhule fi akdi Kureyşin ve ahdihim feale. Ve dehalet Benu Bekrin fi akdi Kureyşin ve ahdihim. Benu Bekir kabilesi e, Kureyş'e tabi oldu. Onların tarafında yer aldı. Ve dehalet Huza'atu fi akdi Resulillahi ve ahdihi. Huza'a kabilesi de Peygamber Efendimizin tarafını aldı. Müslüman olmamalarına rağmen. Ve kâne beyne Beni Bekrin ve beyne Huza'atu adâun mutevaris. Yani Huza'a ve bu bahsettiğimiz Benu Bekir kabilesi arasında da mütevaris, yani anadan babadan gelen, mirastan gelen, dedelerden gelen bir e, ne var değerli kardeşlerim? Kan davası var. Ve ca'el İslamu fehaceze beynehum. İslam onların arasını bozdu. Daha doğrusu Huza'a Müslüman oldu. Yani öyle diyelim. Ve teşâgalen nâsu bi şe'nihi, insanlar bununla meşgul oldular. Felemma kânetil hudne, ne zaman ki yani o süreçte savaş oldu doğru ama hüdne yani ateşkes olduktan sonra arade Benu Bekrin en yentehizu hâzihil fursete.
Ee, Benu Bekir kabilesi öçlerini, intikamlarını almak için yentehizu, fırsat kolladılar. Liyusibu min huza'ate huzâka es-se'ra el-kadim. Eski se'r. Se'r ne demek değerli kardeşlerim? İntikam. Eski öç. Eski öçlerini almak için e, fırsat kolladılar. Yani normalde ateşkes olmuş, ateşke, ateşkeste Müslümanların saldırmayacağını kesin biliyorlar. Onun için kendileri ihanet ediyorlar. Febeyyete neferun min Beni Bekir'in, Beni Bekir kabilesinden bir nefer, bir grup değerli kardeşlerim, beyyete geceliyorlar li huza'ate, yani gece pusu atıyorlar. Ve hum ala ma'in lehum, yani onların bir suyu üzerine, yani onların kullandığı, ihtiyaçlarını giderdikleri suyun yanına, gelebildiklerini düşündükleri suyun yanına bir mekana pusu atıyorlar gece. Fe asabu minhum ricalen, yani Huza'a kabilesinden bazı adamları e, isabet alıyorlar, yani öldürüyorlar. Ve tenaveşu, ve ne yapıyorlar? Tenaveşe değerli kardeşlerim birbirlerine girme, yani çatışma çıkıyor. E, savaşmak, tenaveşe birbiriyle uzaktan savaşmak, sıcak savaş değil, yani sürtüşme. Vaktetelu ve savaştılar. Ve a'anet Kureyşun Beni Bekir'in. Tabii ki de bu süreçte Kureyş habersiz değil. Ee, Kureyş de Benu Bekir'in bu e, saldırısından haberli var. Hatta e, silah yardımı yapıyorlar. Bazı silahları Kureyş sağlıyor. Ve katele ma'hum eşrafun min Kureyş. Hatta Kureyş'in bazı ileri gelenleri de onlarla beraber savaşıyor. Mustahfine leylen. Gece gizli bir şekilde yüzlerini kapatarak hatta hazu Huza'ate ilel harami. Ta ki Huza'a kabilesini kovalıyorlar ve hareme kadar kovalıyorlar değerli kardeşlerim. Yani hareme sığınmak mecburiyetinde kalıyorlar. فَلَمَّا انْتَهَا فَلَمَّا انْتَهُوا اِلَيْهِ قَالَتْ بَنُو بَكْرٍ لِبَعْدِ رِجَالِهِمْ. Ne zaman ki oraya varıyorlar yani Benu Bekir değerli kardeşlerim adamlarına diyorlar inna kad dehalnel harame. Biz hareme dahil olduk. Harem bölgesine. İlaheke ilaheke, yani Allah'ınıza, yani Allah'ınızı, Allah'tan korkun yani. Fekale la ilahel yevm. Öyle söylüyorlar. Bugün ilah yoktur. Bazı adamlar öyle söylüyor. Maalesef öyle bir cümle kullanıyorlar. Ya Beni Bekir'in asibu se'rakum. Yani ilahı bugün unutun. Çünkü onların ilahı değerli kardeşlerim bildiğiniz gibi Hazreti Ömer'in de anlattığı gibi bugünün efendim birçok izmi gibi, birçok birçok beşeri sistemi gibi bir helvadan put. Dolayısıyla kolaylıkla menfaatleri ve çıkarları için o helvadan putu yiyebiliyorlar. Burada da öyle oluyor yani. Normalde o bölgeye giren emindir ama sırf ölçülerini almak için bunu yapıyorlar. Asibu se'rakum. Öcünüzü alın. Fela tecidune hâzihil fursate ba'de zâlike. Bundan sonra böyle bir fırsat bulamayacaksınız. Evet değerli kardeşlerim. El isti'anetu bi Resulillahi. Şimdi Resulullah'tan yardım isteme vakti. Ve haraca Amr ibn Salim el-Huzai.
e, denilen kişi Huza'a kabilesinin liderlerinden. Ve kadime ala Resulillahi el Medinete. Peygamber Efendimizin yanına geliyor. Fevakafe aleyhi, onun önünde duruyor ve enşede ebyaten, ve bazı beyitler, bazı mısralar e, söylüyor. Yunşiduhu fiha el hilfellezî kâne beynehu ve beyne Huza'ate. Beyitler neyi anlatıyor? Huza'a ile, yani kendi kabilesiyle Müslümanlar arasındaki anlaşmayı hatırlatıyor. Ve sâ'elehun nasra ve necdete, Müslümanlardan yardım etmelerini ve imdatlarına yetişmelerini, necde imdat demek, istiyor. Ve yuhbiruhu bi enne Kureyşen ahlafuhu el mev'ide, ve Kureyş'in mev'id yani anlaşmayı bozduğunu haber veriyor. Ve nakadu mithaqahu'l muekkede, muekked yani sağlam olan anlaşmayı bozduklarını haber veriyor. Ve ennehum beyyetu ve hum ala ma'in lehum, ve e, aleni bir şekilde de saldırmadıklarını, gizli bir şekilde su ihtiyaçlarını giderirken e, saldırdıklarını ve kateluhum ruk'an ve succeda, onlar işte ruku ederken, secde ederken veyahut uygunsuz haldelerken belki, kısacası e, savaş durumu yok yani tek taraflı bir saldırı var. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nusirte ya Amr ibn Salim. Peygamber Efendimiz ona bunu söylüyor. Sen yardım gördün, yardım göreceksin manasında. Yani yardım görülmüş bil, yardımı dibinde bil. Peygamber Efendimiz ona bu ifadeyi kullanıyor. Şimdi muhaveletu Kureyş'in li tecdidil ahdi. Artık anlaşma bozuldu. Müslümanlar tekrar savaş açabilir. Ee, Kureyş değerli kardeşlerim bu anlaşmayı sürdürmek için bazı girişimlerde bulunuyor. Muhavele girişim demek. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem linnâsi hîne belagahul haberu. Peygamber Efendimiz'e haber ulaştıktan sonra değerli kardeşlerim kâle. Peygamber Efendimiz dedi ki keennekum bi Ebi Sufyane kad ca'akum yeşuddul akde ve yezidu fil müddeti. Ee, sanki Ebu Sufyan gelmiş ve ne yapıyor? Müddeyi uzatmak istiyor. Yani anlaşmayı uzatmak istiyor. Ve hakeza kâne ferahibet Kureyşun. Yani Peygamber Efendimiz diyor sanki Ebu Sufyan geldi gelecek ve amacı müddeyi uzatmak, hakikaten de öyle oluyor. Kureyş korkuyor e, bu olanlardan dolayı çünkü. İtharun Nebi alel âbâi vel ebnâi. Şimdi ve kadime Ebu Sufyan'in ala Resulillahi el Medinete. Peygamber Efendimizin yanına geliyor Ebu Sufyan Medine'ye. Ve dekhala ala ibnetihi Ummi Habibete. Ebu Sufyan'ın eşi, daha doğrusu kızı Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Ummu Habibe Peygamber Efendimizin eşidir. Zevcün Nebiyi. Felema zehebe liyeclise ala fi, önce kızının evine gidiyor. Ne zaman ki felema zehebe liyeclise ala firaşi Resulillahi tavathu anhu. Ne zaman ki Ebu Sufyan gitti kızının yanına, yani peygamberin evine. Ee, oturmak istediği minderin üstüne hemen Ummu Habibe Peygamber Efendimizin eşi minderi ne yapıyor? Sarıyor, oradan kaldırıyor. Oturmasını istemiyor. Fekale ya buneyyeti, ey kızım, güzel kızım. Ma edri, yani canım benim bir nevi. Hani bu ifade biraz daha bu, buneyyeti ne demek? Ee, şey barındı, içinde böyle şefkat, merhamet, iltifat cümlesi de barındırıyor. Sadece düz kızım değil yani, canım kızım gibi.
Canım oğlum gibi, oğulcuğum gibi. Ma edri eragibti bi an hada'l firaş em ragibti bihi anni. Şimdi bu ifade önemli. Ma edri, bilmiyorum. Eragibti bi an hada'l firaş. Yani sen beni mi bu yastığa layık görmedin? Yani ben yüceyim, bu yastık düşük. Onun için mi sen bu yastığı kaldırdın? Yoksa emragibti bihi anni. Bu yastığı mı bana layık görmedin? Yani beni mi düşük gördün bir nevi. Ee, bu ifade kullanılmış. Galet bel huve firâşu Rasulillahi ve ente müşrikun necis. Ya, sana o e, yastığı, minderi neyse onu layık görmedim. Çünkü bu Resulullah'ın yastığıdır. Ya Resulullah'ın minderidir. Sen ise necis bir müşriksin. Ve lem uhibbe en teclise ala firaşi Resulillahi. İstemedim peygamberin e, firaşına, yani yastığına, yatağına, minderine oturasın. Kale vallahi lekad asabeki ya buneyyeti ba'di şerrun. Ey kızım, e, canım kızım, sen benden sonra sana bir şeyler isabet etmiş, sana bir şeyler olmuş. Sen eskiden böyle değildin, sana ne olmuş? Benden sonra sana bir şeyler olmuş diyor bu hareketinden sonra. Dolayısıyla buradaki başlığımız neydi? İsarun nebiyyi alel ebai vel ebna. Peygamberi babalara, evet kardeşlerim, ve çocuklara tercih etmek. İsar, tercih etmek değerli kardeşlerim. Burada kız babasını takmıyor yani. Niye? Çünkü konu Resulullah'tır, konu dindir, konu imandır. İnsan değerli kardeşlerim annesi babasına itaat eder. Ama konu din olursa, eğer kendileri muhalefet ederse bu konuda itaat kesinlikle yoktur. La ta'ate li mahlukin fi ma'siyetil haliki. Allah'a, Halik'e isyan noktasında mahluka kesinlikle e, itaat yoktur. Hiyratu ev hayratu Ebi Sufyan'in ve ihfakihi. Ebu Sufyan'ın şaşkınlığı ve ihfak yani başarısızlığı. Ve eta Ebu Sufyan'in Resulullah'i. En son artık Ebu Sufyan dayanamıyor değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimizin yanına geliyor. Fekellemehu, onunla konuşuyor. Konuşmayı sürdürmek istiyor değerli kardeşlerim. Felem yarudda aleyhi şeyen. Peygamber Efendimiz ona bir cevap vermiyor. Sümme zehbe ila Ebi Bekir'in. Ebu Bekir Peygamber Efendimiz onu takmıyor yani. Sonra daha sonra Ebu Bekir'in yanına gidiyor. Fekellemehu en yukellime lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir'e aracı olmasını, peygamberin onunla konuşmasını sağlamasını istiyor. Fekale ma ene bifa'ilin. Ben böyle bir şey yapmam. Ve ravede Umar. Daha sonra Hazreti Ömer'in yanına git gel yapıyor. Ravede demek yani onu razı etmeye çalışıyor. Hilelerle onun yanına gidip geliyor. Ali, Hazreti Ali yanına da gidiyor. Fatma'nın yanına da gidiyor. Ala zalike. Felem yucibhu ahadun ila zalike. Hiç kimse ona aracı olma noktasına cevap vermiyor. Yani Resulullah'ın cevap vermediği adama biz niye cevap verelim gibisinden. Ve kalu innel emra ecelle minhu. Ve diyorlar ki demek ki çok önemli bir iş var. Çok önemli bir mesele var. Hatta ihtara fi emrihi. Ta ki böyle bir duruma girmiş, ta ki ne yapacağının şaşkınlığı içerisinde. Aynen. Yani etekleri tutuştu derler ya, böyle bir durum işte. Buradaki ecel ifadesi değerli kardeşlerim, Eddat kelimelerdendir. Yani her iki, iki ters iki manaya gelebilir. Bir ifade ters iki manaya gelebilir. Çok manasına da gelebilir. Önemli manasına da gelebilir. Az ve önemsiz manasına da gelebilir. Buradaki mana önemli demek değerli kardeşlerim. Bunu biz cümleden anlıyoruz. Cümlenin akışına göre bu manayı vurabiliriz. İnnel emre ecelle minhu, yani daha büyük, daha yüce manasında. El-teehhubu li Mekke'te ve emara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en-nase bil cehazi ve ista'ana ala emrihi bil kitmani. Peygamber Efendimiz ne yapıyor? El-teehhubu li Mekke'te. Yani Mekke'ye değerli kardeşlerim olan iştiyakın artışı, hazırlığın artışı. Ve emara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en-nase bil cihazi. Peygamber Efendimiz cihaz veya cihaz insanları neye? Hazırlığa teşvik ediyor. Hazırlanın, Mekke'ye gideceğiz. Ve ista'ana ala emrihi bil kitman. Ama bunu da emrediyor, kimse açığa vurmasın, saklasın. Kitman gizlemek demek. Thumma a'lana nase ennehu thâirun ila Mekke'de. Daha sonra kendisi Mekke'ye gideceğini bildiriyor. Yani önce hazırlık yapın diyor, nereye gideceğini söylemeden hazırlık bittikten sonra Peygamber Efendimiz gidilecek yeri söylüyor. Ve emarahum bil ciddi ve tecehhuzi, ve Efendimiz onlara ciddi olmalarını ve iyi bir hazırlık yapmalarını emrediyor. Ve kâle Allahümme huzil uyune vel ahbara an Kureyş. Allah'ım gözcüleri, uyun burada gözler demek ama asıl gözcüler, muhbirler yani. Vel ahbara an Kureyş'in. Kureyş'ten haberleri ne yap? Gizle, al. Yani bizden haberdar olmasınlar. Hatta nebgataha fi biladiha. Ta ki biz onların böyle e, enselerine binene kadar, bir nevi tepelerine e, binene kadar, bir nevi onları ne yapana kadar, nebgata yani onları şaşırtana kadar. E, aniden değerli kardeşlerim. Ve haraca fi Ramazan minel Medineti. Peygamber Efendimiz bir Ramazan Medine'den çıkıyor. Ve ma'ahu aşratu alafin. on bin kişiyle beraber. Ve zâlike alâ ra'si semâni sinine, bu semâni sinine bu daha hicretin sekizinci yılına tekabül ediyor. Ve mada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatta nezele Murra Zahran. Murra Zahran denilen bölgeye gelinceye kadar. Ve ammallahul ahbara an Kureyş'in ve Kureyş'ten haberler gizleniyor. Peygamber Efendimiz bu bölgeye ulaşmayana kadar Kureyş'in böyle bir şeyden haberi olmuyor. Fehum ala vecelin ve irtikabin. Dolayısıyla Kureyş bir korku ve irtikab beklenti haline gidiyor değerli kardeşlerim. Böyle bir durumda, böyle bir halde Peygamber Efendimiz onlara bir e, sürpriz yapıyor. Değerli kardeşlerim, bu dersimizin de sonuna geldik. İnşallah başka bir derste tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.